Hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl 25 rütbe Mico yapılır onları göstereceğim. Aslında ben 800 yapmıştım da şu Mico'nun ustalık yolunda hani arkadaşlar şu en sonda bir tane şaka mıyım sence diye bir şey var. Ne denir? İsmini unuttum. Bir dakika bakıyorum hemen. Oyunu İngilizce oynuyorum ya, unutuyorum biraz. Ünvan. Ünvanını almak için arkadaşlar kupa düşüyorum, tekrar kazanıyorum. Kupa düşüyorum, tekrar kazanıyorum. Neyse arkadaşlar, biz videomuza geçelim hemen. 25 rütbe nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, birinci maçımıza geçtik. Ben bu maçları arkadaşlar canlı yayınlarda oynuyorum genelde. Yani bazen tek de oynuyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla Crow vardı. Mortis falan da vardı. Biz başlıyoruz şimdi. <laughs> Emoji atıyorum öyle. Neden bilmiyorum. Burada arkadaşlar biraz bekliyorum çünkü Max o yükü kıracak. Ben alacağım. Max'e de biraz vurup kaçacaktım. Ama öyle yapmıyorum çünkü Max benden kaçtığı için Max alabileceğimi düşünüyorum ve üstüne saldırıyorum. Zaten de alıyorum. Sonradan oradaki yükü alıp aşağı gideceğim. Birazcık da bekliyorum yani mermimin dolmasını. Tüm mermilerimi aynı anda harcamak istemiyorum çünkü çalıdan falan birisi çıkar diye. Mermilerim olsun ki bir anda kaçabileyim yani acil bir durumda. Onun için saklıyorum. Öylesine emoji atıyorum. Neden bilmiyorum. <laughs> Çalılara gideceğim ama bir var mı diye yavaş yavaş kontrol ediyorum. Sonra şurada Crow var. O Crow'un orada olduğunu bilmiyorum ilk başta. Sonradan kendisini bana yanlışlıkla gösteriyor. Pustuğunu, bir çıkıyor geri giriyor. Sonra yükümü aldıktan sonra hafif geri gidiyorum. Yaklaşıyorum Crow'a. Bir kere vuruyorum. Birkaç defa vuruyorum öldürmek için. Çünkü Crow'un canı biraz az ya. Biz de havadayken yani vuramaz bize. Son iki kalıyor arkadaşlar. Son ikiye kalınca Edgar'ın yükü fazla olduğu için yani şansım birazcık zor. Fakat yine de pusarak falan bir şeyler deniyorum. Ulti basıyorum arkadaşlar. Edgar da ultiyle kaçıyor zaten. <laughs> Garloş'tan bildirim geldi. <laughs> Ve maalesef ölüyorum. Aslında alabilirmişim. Neyse diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımıza geçtik arkadaşlar. Bu maçımızda da çok fazla Piper ve Bull var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bibi direkt benim üstüme oynuyor. Ben ilk önce teaming olalım diyorum. Kabul etmiyor maalesef benim teaming olmamı. Ben hala üstüne gidiyorum. Birkaç defa vuruyorum. Ardından kaçıyorum duvar arkasına. Yıldız gücüm olduğu için de bir kere rakibe vurunca mermim geri geldiği için 4 defa vurabiliyorum yani. Orada bir o yükü kırarken gidip o yükü çalıyorum oradan. Ama hemen değil. Biraz sonra çalacağım. Yoksa Bibi beni öldürebilir.
Gidiyorum arkadaşlar yükü çalmak için. Ama Bibi çok hızlı geldiği için çalamıyorum yani. Bir anda aldıktan sonra kaçıyorum. Bibi de direkt ulti basıyor arkamdan. Ve 8 yüklük <laughs> yani ultili Shelly görünce bir anda ulti basıyorum. Çünkü yoksa o beni direkt alır, kaçamam. Sizin de böyle yapmanız gerekir. Ben hala Bibi oynuyorum. Bu maç Bibi beni full rahat bırakmadığı için birazcık kötü oynuyorum. Sonra Bibi'ye üstüne Shelly'nin gittiğini gördükten sonra bir rahat bıraktım. Ve dislike attım emoji olarak, ama siz like atın videoya lütfen. Ondan sonra arkadaşlar bana daha çok saldırıyor. Yani ultili bir şeyle olunca da yapacak bir şeyim kalmıyor. Baksanız arkadaşlar, yani Bull da var bir yandan, sıkışıp ölüyorum. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok gösterecektim de savaş gününde çok fazla göstermiyordu. O yüzden eğer bu videoya 15-20 like arası gibi şey gelirse 1000 kupa Mico nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunu 1000 kupa yapacağım. Belki Edgar'ı 25 yapmıştım. Edgar'ı da gösterebilirim. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.